Trakya Üniversitesi Balkan Araştırma Enstitüsü'nün hazırlamış olduğu Balkan raporunda bu hafta. Boyko Borisov, hoşgörülü bir şekilde suskunluklarını korudukları için DDDB oluşumuna teşekkür ederim. Parlamentoda gazetecilere müzakere süreciyle ilgili açıklamalarda bulunan GERB lideri Boyko Borisov, bir hükümet kurulabilmesi için tarafların belli konularda taviz vermesi gerektiğini ifade etti. Maria Gabriel başkanlığındaki GERB ekibi tarafından yürütülen müzakerelerle ilgili son kararın Gabriel tarafından verileceğini belirten Borisov, hukukun üstünlüğüyle yönetilen bütün ülkelerde seçimler yapılır ve sorumluluk alınır ifadelerini kullandı. Özel üniversitelere ilişkin yasa tasarısı 159 evet oyuyla kabul edildi. Yunanistan'da tartışmalara neden olan Milli Eğitim Bakanlığı'nın devlet dışı kar amacı gütmeyen üniversitelerin kurulmasına ilişkin yasa tasarısı 299 milletvekilinden 159'unun oyu ile meclisten geçti. Kar amacı gütmeyen üniversitelere ilişkin tartışmalı maddelerin çoğu çoğunluk tarafından kabul edilirken, bölgesel üniversitelerin öğrencileri için barınma ödeneğinin yıllık 500 avro arttırılmasına ilişkin değişiklik büyük çoğunluk tarafından kabul edildi. Daha önce parlamentoda siyasi liderler düzeyinde tasarıya ilişkin hararetli tartışmalar yaşanmıştı. Arnavutluk Cumhurbaşkanı Bayram Begaj, Porto Romano deniz üssünün halihazırda NATO'nun gündeminde olduğunu duyurdu. Arnavutluk Cumhurbaşkanı Bayram Begaj, NATO Komutanı General Christopher Cavoli ile yaptığı görüşmenin ardından Porto Romano deniz üssünün NATO için bir destek üssü olarak tanımlanmasının beklendiğini ve siyasi onay alınmasının planlandığını belirtti. Kuçova Hava Üssü'nün Arnavutluk için stratejik bir yatırım olduğunu vurgulayan Begay, NATO'nun o bölgedeki kapasiteleri güçlendirmek amacıyla bulunduğunu ve siyasi bir örgüt olarak da faaliyet gösterdiğini ifade etti. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama, Sosyalist Parti İşkodra'yı olması gereken yere götürecek her türlü güce sahip tek parti. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama, İşkodra şehrinin Avrupa'nın gözde destinasyonu haline geldiğini belirttiği açıklamasında, Sosyalist Parti'nin ülkenin tamamını olması gereken yere getirmek için gerekli iradeye sahip tek siyasi güç olduğunu ifade etti. Rama, İşkodra'nın ulusal kalkınma açısından büyük potansiyele sahip olduğunu vurgulayarak, şehrin geçmişten bugüne büyük bir değişim ve gelişim gösterdiğini dile getirdi. İşkodra'nın artık ilgi odağı haline geldiğini ve gelecek vaat ettiğini belirten Rama, Sosyalist Parti'nin halkla birlikte çalışarak ülkenin ortak hedeflerini gerçekleştirmek için gerekli adımları attığını söyledi.
Almanya'nın Kosova Büyükelçisi Jochen Rohde, Kosova'nın neden Avrupa Konseyi'ne katılmadığını açıkladı. Almanya'nın Kosova Büyükelçisi Jochen Rohde, Kalkso Permenia programına verdiği röportajda Kosova'yı Anayasa Mahkemesi'nin Deçan Manastırı'nın mülkiyetiyle ilgili kararına uymamakla eleştirdi ve bu durumun Kosova'nın Avrupa Konseyi üyeliği için bir engel olduğunu belirtti. Rohde, Kosova'nın Avrupa'da üye olmayan tek devlet olduğu ve bu nedenle Avrupa'nın konseyine üyelik için gerekli çalışmaları yapmanın önemli olduğunu ifade etti. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının uygulanmamasının hukukun üstünlüğünün açık bir ihlali olduğunu vurgulayan Rohde, Kosova'nın demokratik bir devlet olduğunu ve Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uyması gerektiğini belirtti. Aksi takdirde Avrupa Konseyi üyeliği yolunda önemli bir ilerleme sağlanamayacağını ifade etti. Sırbistan İsrail'e gizlice 1 milyon avro değerinde silah sevkiyatı yaptı. Balkan Araştırmacı Gazetecilik Ağı BIRN, Sırbistan Ticaret Bakanlığı'nın kendilerine erişim izni verilmemesine karşın 7 Ekim 2023'teki Hamas saldırısından sonra İsrail'e en az iki kez gemiyle silah sevkiyatı yapıldığını ortaya çıkardı. BIRN'in bilgiye erişim özgürlüğünün yasası kapsamında 7 Ekim 2023 tarihinden 26 Şubat 2024 tarihine kadar İsrail'e yapılan silah ihracatının verileri hakkında bilgi edinme talebini Sırbistan Ticaret Bakanlığı söz konusu bilginin çok gizli ve ticari sır olduğunun gerekçesiyle reddetmişti. Bilgi edinme taleplerinin reddedilmesine karşın BIRN, Sırbistan'ın ticaret verilerini toplayan Checkpoint isimli internet sitesinden bu verilere ulaşarak yapılan silah ihracatını ortaya çıkardı. Bu verilere göre 2023'ten beri Sırbistan'dan İsrail'e en az iki kere yapılmış olan silah sevkiyatının değeri 1 milyon avroyu aşıyor. Karadağ'ın Rusya yanlısı Meclis Başkanı güven oyu aldı. Karadağ'da Rusya yanlısı Yeni Sırp Demokrasi Partisi lideri Andrej Mandić hakkında Sosyalist Demokrat Parti tarafından sunulan güvensizlik oyu teklifi reddedildi. Mecliste düzenlenen gizli oturumda 27 milletvekilinin aleyhte oyuna karşılık 44 milletvekilinin lehte oyunu alan Mandić, Karadağ Parlamentosu'nun başkanlık görevini üstlenmeye devam edecek. Kuzey Makedonya Teknik Hükümet Başkanı Caferi, Slovenya'nın Üsküp Büyükelçisi Preskeri ile bir araya geldi. Teknik Hükümet Başkanı Talat Caferi, bugün Slovenya Cumhuriyeti'nin ülkedeki Büyükelçisi Gregor Presker ile bir araya geldi. Görüşmenin odağında Kuzey Makedonya ile Slovenya arasındaki genel ilişkiler, ikili ilişkilerle özellikle ekonomi ilişkileri ve bu ilişkileri daha da ileri seviyeye taşıma imkanları vardı. Görüşmede ayrıca Kuzey Makedonya'nın Avrupa Birliği perspektifinin yanı sıra Batı Balkanlar bölgesindeki durum da etraflıca ele alındı. Büyükelçi Presker, Kuzey Makedonya'nın bölgedeki diğer ülkelerle birlikte Slovenya için öncelikli bir coğrafya olduğunu ve Slovenya'nın Kuzey Makedonya'nın Avrupa entegrasyonuna etkin ve açık desteğinin devam edeceğini vurguladı.
Avrupa Komisyonu Bosna Hersek'le Avrupa Birliği arasındaki müzakerelerin başlatılmasını tavsiye edecek. Politico dergisinin edindiği bilgiye göre Bosna Hersek'in Avrupa Birliği'ne katılım müzakerelerine başlaması beklenmektedir. Ve Avrupa Komisyonu'nun Salı günü bu süreci duyurmasının beklendiği, böylece ülkenin nihayet birliğe üye olmasının yolu açılacağı öğrenilmiştir. İki Avrupalı yetkili ve bir Avrupa Birliği diplomatı Politico dergisine Avrupa Birliği'nin Aralık 2022'de Bosna Hersek'e aday statüsü verildiğini ve Avrupa Komisyonu'nda da artık resmi katılımın müzakerelerinin başlatılması için olumlu tavsiyede bulunacağını belirttiler. Salı günü Avrupa Komisyonu katılım müzakerelerinin kılavuzunu ve temel ilkelerini belirleyen müzakere çerçevesini önerecek. Daha sonra da bu metinleri tartışarak Avrupa Birliği ülkelerine gönderecekler. Hırvatistan'da iktidardaki HDZ Partisi, Cumhurbaşkanı Milankovic'in Bosna Hersek'in Avrupa Birliği yolu hakkında verdiği demece sert yanıt verdi. Cumhurbaşkanı Milankovic, Bosna Hersek ve Avrupa Birliği üyeliğine ilişkin müzakerelerin başlatılması duyurusunu memnuniyetle karşılayan, ancak bu ülkedeki Hırvatların henüz değişmeyen statüsü hakkında da uyarıda bulunduğu bir bildiri yayınlamıştı. Milankovic, Bosna Hersek'teki Hırvatların en yüksek devlet kurumu olan Cumhurbaşkanlığı makamına kendi temsilcilerinin seçme hakkını kazanmış bir şekilde Avrupa Birliği ile müzakere süreci umduklarını belirtti. Başbakan Andrej Plenkovic'in de bu konuda hiçbir şey yapmadığına dikkat çekti. Kısa süre sonra HDZ Partisi Facebook aracılığıyla kendisine daha önce bazı açıklamalarını ve Bosna Hersek Hırvat Milletvekili Cumhurbaşkanı Željko Komšić'e verdiği desteği hatırlatan sert bir yanıt verdi. HDZ üyeleri Facebook'ta Andrej Plenković, Bosna Hersek'teki Hırvatlar ve onların Avrupa yolları için savaşıyorlar. Milanković ise buna dair hiçbir şey yapmadı. Ne şimdi ne de daha öncesinde dediler. Trakya Üniversitesi Balkan Araştırma Enstitüsü'nün hazırladığı Kurumsal İletişim Koordinatörlüğü'nün sunduğu Balkan Raporu sona ermiştir.